Sürekli istenen item videoları serisine ufak bir başlangıç yapıyoruz. Elimizde şu an Moskov var ve sizlere saldırı hızı üçlüsü adını verdiğim bu üç itemi anlatacağım. Videoya geçmeden önce daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenip arkadaşlarınıza göndererek onların da beğenmesini sağlayabilirsiniz. Bozulma tırpanının ilk pasifi bu hedefleri daha kolay kovalamanıza veya onları yavaşlatıp kaçmanızı sağlıyor. En önemli pasifinde ise yaptığınız her temel saldırı üç saniyeliğine ekstra olarak yüzde altı saldırı hızı kazandırıyor ve bu etki beş yüke kadar birikebiliyor. İkinci itemimiz olan canavar avcısı ise temel saldırılarınızın hedefin mevcut canının yüzde sekiz kadarı ekstra fiziksel hasar vermesini sağlıyor. Eğer karşınızda yüksek can değerine sahip tank kahramanlar varsa bu itemi alarak onlara yüksek hasar çıkartabilirsiniz. Diğer bir pasifinde ise vurduğunuz her temel saldırı için ekstra olarak yüzde iki can çalma kazanıyorsunuz. Son itemimiz olan altın asa ise kritik olmayan her iki temel saldırıdan sonra yapacağınız temel saldırı sizlere yüzde seksen saldırı hızı kazandırıyor ve sahip olabileceğiniz maksimum saldırı hızı limitini yüzde beş yüze yükseltiyor. Bu saldırı hızı üçlüsü itemleriyle kombolanabilecek en güçlü büyü ise ilham büyüsü. Bu büyü beş saniye içerisinde yapacağınız sekiz temel saldırıyı etkiliyor. Buna karşılık olarak alabileceğiniz en iyi item ise Ayaz itemi. Ayaz almış olan bir rakibe vurduğunuzda üzerinizde bu şekilde bir dikenli kalp çıkıyor ve saldırı hızı etkilerinizi yüzde seksen seviyesine düşürüyor. Ekstra olarak kazanacağınız can yenileme ve kalkan etkilerini de yüzde elli seviyesine düşürüyor. Eğer rakipte saldırı hızı kasan bir A D C varsa mutlaka tankınıza veya savaşçınıza Ayaz itemini aldırmayı unutmayın. Bu kahramanların hepsi saldırı hızı üçlüsü itemlerini çıkmak için uygun kahramanlar, ancak Ixia ve Wanwan için sadece bozulma tırpanı ve canavar avcısı tercih ediliyor. Ekstra olarak alabileceğiniz diğer itemler ise bunlar. Eğer rakipte çok fazla büyü hasar veren kahraman varsa doğa rüzgarı yerine Midas'ta tercih edebilirsiniz. Bu altı iteme sahip olduktan sonra hiçbir kahraman karşınızda duramayacak. Rakibiniz yansıma zırhı almış olsa bile ondan yansıyan hasarı doğa rüzgarı basarak engelleyebilirsiniz. Bu sayede hem kendinizi koruyup hem de rakibe hasar yağdırmaya devam edebilirsiniz. Ve en önemlisi de savaşa girmeden önce mutlaka minyondan veya herhangi bir canavardan pasifinizi fullleyip ondan sonra saldırmaya dikkat edin. Aynı şekilde rakip A D C herhangi bir hedefe vuruyorsa onun saldırı hızı yüklerinin bitmesini bekleyin. Böylelikle rakip A D C'nin size vereceği hasarı en aza indirirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de takipte kalın. Bay bay.